Zaman kipi, dili geçmiş ve mişli geçmiş zamanlar için bir çekim yapacak olsak, bulmak fiilimizin kökü. Biz bunu gelecek zamana göre olumlu olarak çekelim. Bulacağım, bulacaksın, bulacak. Bulacağız, bulacaksınız, bulacaklar. Peki olumsuz olarak çekelim arkadaşlar. Bulmayacağım, bulmayacaksın, bulmayacak. Bulmayacağız, bulmayacaksınız, bulmayacaklar. Dili geçmiş zamana göre çekelim. Olumlu. Buldum, buldun, buldu. Bulduk, buldunuz, buldular. Olumsuz. Bulmadım, bulmadın, bulmadı. Bulmadık, bulmadınız, bulmadılar. Aynı fiili mişli geçmiş zamanda olumlu olarak çekelim. Bulmuşum, bulmuşsun, bulmuş. Bulmuşuz, bulmuşsunuz, bulmuşlar. Olumsuzu bulmamışım, bulmamışsın, bulmamış, bulmamışız, bulmamışsınız, bulmamışlar şeklinde. Demek ki gelecek zaman kipinde bizim eklerimiz yiyecek, yacak veya ecek, acakmış. Eğer ki fiilimizin kökü sesli harf ile bitiyorsa arkadaşlar yiyecek veya yiyecek eki alır. Mesela anla, yacak. Yacak dediğimiz y'den sonra bir elif okutucusu var. Sonra cim ve kaf harfleri. İnce ise bu sefer yiyecek. Yani incele yiyecek mesela. Y'den sonra bir H okutucusu, cim ve kef harfleri. Bu şekilde yazılıyor. Eğer ki fiilimizin kökü bu sefer sessiz harf ile bitiyorsa ecek yahut acak ekini alır. Kalınlarda acak yani elif, cim, kaf, incelerde ise H, cim ve kef harflerini alır arkadaşlar. Dili geçmiş zaman arkadaşlar bir işin geçmişte yapıldığını, bittiğini ve olayı bizatihi yaşadığımızı ifade etmek için katiyet bildirir çünkü kullanıyoruz biz. Di, d, du, dü şeklinde sesleri veya t, ti, tu, tu şeklinde gelebiliyor. Osmanlıca'da ise dal ve y harfiyle yazılır. Fakat mesela aldım derken eğer hece kapanıyorsa dal ile mim arasındaki y okutucusunu yazmayız. Açık hece olduğunda dal ve y şeklinde yazılır. Gelelim mişli geçmiş zaman kipimize arkadaşlar. Bu da bir işin geçmişte yapılıp bittiğini ama bizim olayın yapıldığı zaman orada olmadığımızı rivayet ettiğimizi bir cihette veya rivayetlerden olayı anlattığımızı ifade eder. Katiyet belirtmez, bildirmez. Miş, mış, muş, müş şeklinde ekleri gelir. Osmanlıca'da ise mim ve şın şeklinde yazılır arkadaşlar. Bilmiş, bulmuş şeklinde. Bakın dili geçmiş zamanın olumsuzunda gerek ma ve gerekse m'deki hem okutucu elif hem de okutucu h harfleri mümkün mertebe arkadaşlar terk edilirler. Mümkün mertebe yazmamak esastır. Mesela bulmadım derken elif okuyucusunu terk ederiz. Görmedim derken H okuyucusunu mimden sonra terk ederiz. Ama mişli geçmiş zamanın olumsuzluklarında ise mümkün mertebe terk etmemek esastır. Yani olduğu gibi yazılır. Gerek mimden sonraki elif okutucusu gerekse H, mim harfinden sonraki H okutucusu. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizi burada bitirmiş olduk. Dersimizi